50 kilo vermiş birisi olarak keşke kilo vermeden önce bunları bilseydim dediğim şeyler. Şok diyetler hiçbir işe yaramıyor. Sadece metabolizmanızı yavaşlatıyor ve şok diyetle verdiğiniz o 2-3 kiloyu da kesinlikle geri alıyorsunuz. Önemli olan sadece kalori açığı değil, aynı zamanda protein hedefinizi de tamamlamanız gerekiyor. Çünkü protein yeterince almadığınız sürece vücudunuz aslında kilo veriyormuş gibi değil de sadece çöküyormuş gibi oluyor. Kaslarınızı besleyemediğiniz için. Yeterince su içmemek yağ yakımını gerçekten çok daha zorlaştırıyor. Bir gün içinde kilonuza odaklı olarak yeterince su içmeniz gerekiyor. En az 2 litre. Tartıda gördüğünüz sayı her şey değil. Çünkü vücudumuz her gün kilo alıp verebiliyor ve tartıdaki sayı her gün farklı çıkabiliyor. Siz isterseniz bir hafta boyunca kalori açığında olun. O gün regliniz gelecek oluyordur ya da bir gün öncesinde birazcık daha tuzlu yemişsinizdir. Gerçekten vücudun kilo tutabileceği dönemler çok farklılık gösterebiliyor. O yüzden sadece tartıya değil, aynada gördüğünüz görüntüye veya kıyafetlerinizin size nasıl olduğuna ya da bir metreyle vücut ölçülerinize bakarak daha iyi anlayabilirsiniz vücudunuzdaki değişimi. Düzenli bir uyku sisteminiz olmadan, uyku düzeniniz olmadan kilo vermek çok daha zorlaşıyor. Çünkü siz yeterince uyumadığınızda, günde 8-9 saat uyku almadığınızda vücudunuz stres hormonunu daha fazla üretmeye başlıyor ve bu da kortizol seviyenizi yükseltiyor. O yüzden kilo vermeniz çok daha zorlaşıyor. Vücudunuz ne kadar stres altındaysa o kadar fazla kortizol seviyeniz yükseliyor ve kortizol seviyesi demek yağlanmaya sebep olmak demek. Özellikle karın bölgesinde. Her gün spor yapmana gerek yok. Hatta her gün spor yapmak da vücudunu gereğinden fazla strese sokuyor. Vücudunun dinlenmeye de ihtiyacı var. Kardiyo tek başına fit bir vücuda sahip olmak için yeterli değil. Fit bir vücuda sahip olmak için kas oranını arttırman gerekiyor. Kas oranını arttırmak için de ağırlık çalışman gerekiyor. Kesinlikle aç kalarak değil, doğru ve dengeli beslenerek kilo vermen gerekiyor. Temiz beslenmek demek her şeyi kısıtlamak değil, istediğin her şeyden azar azar yiyebilirsin, kalori açığına uyduğu sürece. Daha az yemek değil, daha doğru yemek gerekiyor. Her besin grubundan yemeniz gerekiyor. Hayatınızdan karbonhidratı ve yağı çıkararak kilo veremezsiniz. O verdiğiniz kilo da çok sağlıksız bir şekilde verilmiş olur. Tüm besin gruplarından dengeli bir şekilde yememiz gerekiyor. Markette sağlıklı reyonda gördüğünüz her şey aslında sizin için sağlıklı değil. İçinde bir sürü katkı maddesi, tatlandırıcı ve birçok zararlı madde olan şeyler var. Olabildiğince temiz içerikli ürünlere tercih etmeye çalışın. Her gün tartıya çıkmak sadece moral bozuyor. Çünkü dediğim gibi tartıdaki sayı her gün değişebilir ve siz pazartesi tartıldığınızda 50 kiloysanız, salı günü tartıldığınızda da 50,5 kilo çıkıyorsanız bu sadece sizin moralinizi bozuyor. O yüzden ben pek tartılma taraftarı değilim açıkçası. Ben vücut ölçüleriyle ilerleme taraftarıyım. Hani metreyle ölçme taraftarıyım. Ama illa tartılmak istiyorsanız da haftada bir veya 10 günde bir, 15 günde bir tartılırsanız daha iyi olur. Belirli bir süre diyet yaptıktan sonra birazcık iştah azalması olması gayet normal. Fakat sırf iştahın azaldı diye daha az yemeye başlamaman gerekiyor. Sürekli bazal alman gereken kaloriden fazlasını alarak kalori açığında olman gerekiyor. Çünkü bazal kalorinin altına düştüğünde vücudun aslında kendisini bir koruma sistemine alıyor ve senin yediğin şeyleri depolamaya başlıyor. Çünkü ertesi günde yemeyeceğini düşündüğü için yediklerini depolayarak hayatta kalmaya çalışıyor.